Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Battle Bay bölümüyle karşınızdayım. Battle Bay bölümünde, bugünkü Battle Bay bölümünde aksiyonlu karşılaşmalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet, ee, yine biliyorsunuz internette oluşan sıkıntı yüzünden yine kaybediyoruz. Ee, bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek? Oha, beş sıfır kaybetmişiz lan. Oha. Şimdi e, mavi olan şeyi almak lazım. Tamam da. Neyse, biz savaşlarımıza devam edelim, hemen bir başlayalım. Bakalım bu bölümümüzde başımıza neler gelecek. Hep birlikte göreceğiz zaten. Hadi bak, bul bakalım. Buldu. Bul bakalım dedim, buldu. Evet. Üçüncü bölüm. Ee, bu şu anda çekeceğim olan bölüm. Yeni bölüm, dördüncü bölüm. Ee, bakalım bölümümüzde başımıza neler gelecek. Oo. Süper. Hmm. Süper. Süper. Bunu da patlattım mı? Hadi be.
Fazla konuşma istersen ha. Tamam. Hadi abi. Bir. Ne yapacaksın? Tek kaldı. Ne yapacaksın şimdi? Güzel. Finish it. Evet, beş sıfır yine kazanıyoruz. Hemen atlayalım. Çıkalım. Ee, asla diyelim şuna. Körfeze çıkış yapalım. Evet, buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Evet, Battle Bay yine tüm hızıyla devam ediyor. Savaşa devam isimli bir e, şeyimiz geldi. Hemen eğiteceğiz. Evet, şimdi görevlerden bir şey gelmiş. Bakalım hemen. Tamam, bunu alalım. Ee, nerede? Tamam, değil. Ee, alamıyoruz. Tamam. Evet, bakalım. Ee, tamam. Buradan tamam. Ee, hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Seçeneklerden değil. Ee, şuradan savaş günlüğüne basabilir, basarak e, kazan, kazancınızı e, kaybetmenizi görüyor, görebiliyorsunuz. üç eli zaten kazanmıştım. iki eli kaybetmiştim. üç, dört, üç eli kazandım. bir eli kaybettim ve bir eli de kazandım. Devam edelim. Ee, beşinci seviye kaptan seviyesine geldikten sonra bu arada şeylere devam edeceğiz. Ee, bu ee, takım eleme oyununa devam edeceğiz. Yine aynı yer. Ee, bakalım neler olacak. Evet. Ne oldu ya? Evet, internet gitti. Kaldı herhalde. Aha.
Lan. Sert oldu. Şöyle yapalım. Bir tanesi gitti. Geldim geldim geldim. Son. Hmm. Teşekkürler. Abi son iki kişi kaldı. Uy, son giden. Gitti, o da gitti. Son bir kaldı. O da güzel gitti. Bu tabi bekliyor. Sen ne yapıyorsun? Bitti. Bu kadar. Beş üç bitti maç. Evet, daha sonra zaten bölümler e, şey olacaktı. E, zorlaşacaktı. Zorlaşacak. Ama elimden geldiği kadar arkadaşlar e, tam takır devam edeceğiz. Hemen al, hemen al. Çıkar. Tamam. E, yükseltme gelmiş. Hemen yükseltelim savunmamızı. Tamam. Evet. E, görevlerden bir şey gelmiş. Tamam. Güzel bir bakalım. Şimdi hangisini yükseltsek?
Tamam. Evet. Videomuzu burada bitiriyoruz. Buraya kadar izlediyseniz like, yorum ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz like, yorum. Desteklerinizi bekliyorum. Battle Bay serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Battle Bay bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.